Hocam dediniz ki yüksek tansiyonu birisi sorar mı? Hatice Hanım soruyor, yüksek tansiyon için ne önerirsiniz diye. Az önce sormuştunuz.
Evet.
Birisi sorarsa anlı diye, buyurunuz.
Şimdi, şimdi bakın efendim, e, şunu başta e, söyleyelim. Kesinlikle ve kesinlikle yüksek tansiyon çok riskli bir rahatsızlıktır. İlaçlarını kesmeyecekler. Hüseyin, hiç ummadığım bir bitki.
Hocam merak ediyoruz hakikaten.
Testere dişli aslan pençesi.
Aslan pençesi.
Hiç ummadığım bir özellik, bundan ben bunu beklemiyordum. Ama kurban olduğum Allah bugüne kadar kime önerdiysem, mesela acil bir yerdesiniz, ilacınız kalmamış, ne yapacaksınız? Yani e, on yedi, on yedi, on sekiz tansiyonu var.
Bu arada niye doğal, doğal eczanenizde var?
Yani düşünün, e, bunu yaklaşık on gram, on iki gram testere dişli aslan pençesini kaynatacaklar. beş altı dakika ve bunun suyunu içecekler. Bak o tansiyon nasıl düşüyor.
Kaç kere hocam? Mesela bir günde bir kere mi, birkaç kere mi?
Şimdi,
Çünkü benim arkadaşım var hocam, ilaç kullanıyor.
şimdi
Mümkün değil, dengeleyemedi.
evet. İşte bu, bu aslan pençesini öneriyorum. İlacını da kullanacak. İlacını da kullanacak.
Evet, ilaç da kullanılacak.
Çünkü yüksek tansiyonun bir de çok çeşitleri var Hüseyin, ama genel olarak, genel olarak esansiyel hipertonide de çok ama çok etkili.
Hmm, tabii ki.
Testere dişli aslan pençesi raf ömrünün, açıkta satılan doğal bitkilerin raf ömrünün bir yılı geçmemiş olması lazım. Bak bunu söylüyorum. Yani bu e, çok vazoaktif özellikleri olan ve hiç bekler misin içerisinde bunun şey de var. E, salisilik asit de var. Hani şu e, halk arasında adı A ile başlayan şu bir ağrı kesici var ya, çok as diye başlar. Yani e, o dahi var içerisinde.
Evet.
Kan sulandırıcı özelliği de var. Yani muhteşem bir bitki.
Zaten hocam onları ne, ben yeri geldi sorayım. İlaçlar neden yapılıyor?
Hı hı. Şimdi bakın, e, tabii ki yani otuz yıl önce, yirmi yıl öncesine kadar ilaçların yüzde altmış altmış beşi bitkilerden yapılıyordu.
Bitkilerden.
Bitki menşeiliydi.
Evet.
Şimdi ise ancak yüzde beşi yapılıyor.
Çözdüler onların şeylerini değil mi hocam? İçinde çözdünüz ki siz ki.
Ey, yani e, şimdi çözdünüz de işte vatandaş tedavi deyince ne anlıyor?
<laughs>
İlacı kullanınca şifa bulacak değil mi? Hastalık ortadan kalkacak. E, yani bilim, bilim neyi çözmüş durumda ki? Ölene kadar yüksek tansiyon ilacını kullandırıyor. Ölene kadar diyabet ilacını kullandırıyor. Ölene kadar e, huzursuz bacak sendromunu kullandırıyor ilaçlarını. Ölene kadar romatoid artrit, iltihaplı eklem romatizması ilacını kullanıyorsun.
Ölene kadar kolesterol hapı veriyorlar.
Evet. Şimdi tabii bu kolesterol haplarının da biliyorsunuz diyabetojenik olduğunu unutmayın. Yani şeker hastalığını tetiklediğini, yani e, e, özellikle ben e, vurgulamak e, istiyorum.
Evet.
Şimdi burada e, madem ki laf e, şeyden açıldı, yüksek tansiyondan, bakın lütfen doktorunuzla konuşun. Eğer yüksek tansiyon ilacınızın içerisinde kombine olarak tiyazit veriliyor ise, hele hele bu son hidroklorotiyazit, lütfen e, doktorunuzla bunu tartışın, sorun. Çünkü bu e, bu içerisindeki kombine olarak olarak verilen hidroklorotiyazit hem şeker hastalığını tetikliyor, hem kemik erimesine sebebiyet veriyor, birçok böbrek fonksiyonlarınızı bozuyor, hipokalemiye düşürüyor, yani potasyum seviyenizi ani olarak düşürüyor.
Aş indiriyor.
İşte efendim sonra diyorlar ki biz tahlil yaptık. Bakın Hüseyin, bunu da değerli izleyicilerimizin an, e, anlatmamız lazım. Yani e, şimdi siz tahlili yaptığınızda gidiyorsunuz, ilacınızı alıyorsunuz. Fluktasyon gösteriyor. Siz ilacı aldıktan kaç saat sonra kan tahlilini yaptırıyorsunuz? O arada fluktasyonlar olabiliyor. Şimdi gelelim bu şeyde e, testere dişli aslan pençesinin yüksek tansiyonda kullanımına. Bakın Anadolu'da yetişen bu Alchemilla vulgaris bitkisi o kadar önemli bir bitki ki yüksek tansiyonda bulunmaz bir nimet. İlacınızı kesmeden. Bakın nasıl düzene girecek? Doktorunuza danışarak ilacınızı azaltabilirsiniz. Şimdi burada e, bir ilacı yüksek tansiyonda kullandığınız zaman salınım süresi deriz.
Evet.
Yani denir. on sekiz saat mi etkili? on iki saat mi etkili? sekiz saat mi? Eğer sekiz saat etkili ise sekiz saatte bir o ilacı.
Bir.
on sekiz saatse işte ne bileyim doktorunuzun verdiği şekilde on dört saatte bir almanız gerekir filan. Şimdi işte Alchemilla vulgaris bitkisini Günde e, baş ilk bir haftada günde üç defa alabilirsiniz. Öğleden evvel, öğleden sonra ve akşam yatmadan. Ondan sonra ikiye düşüreceksiniz. Bir sabah, bir akşam. Salınım süreleri, salınım süreleri yaklaşık olarak on ile on iki saat arasında. Ama bunu e, yedi sekiz gram değil de on on bir grama çıkarttığınız zaman salınım sürecinin, salınım sürecinin on yedi on sekiz saate kadar çıktığını da hayretle göreceksiniz. Bakın ölçü, mizan çok önemli. Yani e, burada e, bunu da değerli izleyicilerimize ben söylemiş olayım. Bakın hidroklorotiyazit çok önemlidir. Doktorunuzla bu ilacı konuşun. Çünkü böbrek fonksiyonlarını bozuyor. Ee, ve en önemlisi ne biliyor musun? Yağ metabolizmasını bozuyor ve karaciğerinizi yağlandırıyor.
Yağlanıyor.
Evet, yağ metabolizması, şeker metabolizmasını bozuyor. Diyabetojeniktir. Yani diyabet hastalığına davetiye çıkartıyor. Bunları bunları açık açık şeyde mesela hiç unutmuyorum. Profesör Doktor William Elliott Amerika'da doktorların çıkıp televizyonda, özellikle doktorlar televizyonu var, orada bunu söylüyor. Yani e, işte bu hidroklorotiyazitin özellikle ne kadar şey olduğu. Bakın ne yapmışlar? Yaklaşık olarak yüz kırk üç bin hastayı, yirmi iki tane klinik deney yapılmış. Toplamda yüz kırk üç bin hasta var.
yüz kırk üç bin çok büyük sayı.
Bakın yaptıkları şu: kişiler, kişiler yüksek tansiyon hastası ama diyabet değil, şeker hastası değil. Ve e, bu diüretiği, yani hidroklorotiyaziti kullandıkları zaman bu insanlarda yoğun miktarda, çok sayıda diyabet hastalığı gelişmeye başlıyor. E siz şimdi mesela düşünün, düşünün şimdi bir yüksek tansiyon hastası var.
Ya bu nasıl ilaç ya?
Aynı zamanda bu kişi diyabet hastası. Siz buna eğer hidroklorotiyazit içeren bir diüretik içeren kombine, mesela e, işte A C E inhibitörleri var, A C dediğimiz, yani angiotensin converting enzim, mesela lisinoprildir. Kimyasal adı bu. Bunun yanına bir de siz şey eklerseniz, böyle bir tiyaziti eklerseniz, e, vatandaş şeker hastası, e, siz bir de kalkıyorsunuz bu insana e, antidiyabetik ilaç veriyorsunuz ya.
Yangına benzin döküyoruz.
Ha, yani bir taraftan şekerini baskılamaya çalışıyorsun ama verdiğin diüretik onda şeker hastalığını tetikliyor. Karaciğer yağlanmasını tetikliyor.
Yani potasyum seviyesini düşürüyor. Potasyum seviyesi hipokalemi denir buna. E, düşünce bu sefer kalpte aritmiler başlıyor, ekstra sistoller ve en büyük yan tesirine ödem yapıyor. Özellikle ses tellerinde ödem yapıyor. Yani yüzünüzde ödem yapabiliyor. E, bunlar tabii ki e, e, en çok sık rastlanan yan şikayetler arasında. Ben ilaca karşı değilim ama şunu biliyoruz ki bin dokuz yüz elli yılından itibaren ilk yüksek tansiyon ilaçları neydi? Diüretiklerdi. Ondan sonra beta blokerlar geldi. Onun arkasından alfa blokerlar geldi. Onun arkasından A C E, A C, işte A C E dediğimiz angiotensin convertingler geldi. Onun arkasından şimdi e, renin angiotensin e, aldosteron sistemi ile ilgili yedi dönem. Yani bu ilaçlar hep geliştiriliyor. Yani ilk baştakiler gibi değil. Ancak işte hep araştırmalar e, bunların e, şeylerini organlar üzerinde kalıcı hasar bıraktığını gösterince ne yapıyorlar? Onu bırakıp e, yeni bir şeye, işte renin inhibitörlerini kullanmaya başlıyorlar. Son şey çıktı, A R B denilen işte angiotensin reseptör blokerler çıktı. Yani yedi grup yüksek tansiyon ilacı vardır. Bunlar, bunları doktorunuzla konuşacaksınız. Lütfen ben değerli izleyicilerimizi bu konuda bilgilendiriyorum. Sakın ola ki yüksek tansiyon ilacınızı kesin demiyorum ama hidroklorotiyazit türü bir e, kombine olarak size bu ilaç veriliyorsa lütfen doktorunuzdan bu konuda e, görüş alın.
Bilgi.
Profesör Doktor William Elliott aynı zamanda farmakologtur. Aynı zamanda da iç hastalıkları mütehassısıdır. Washington Northwest Üniversitesi'nde. Evet, aynı zamanda farmakolog bu kişi.
Hocam çok önemli bir şey. Yani o kadar önemli ki şu anda söylediğiniz. Yani çok sayıda hipertansiyon ve bir tanesi de benim çok yakın bir arkadaşım. Ya belki de bu yüzden hocam bir türlü dengeleyemiyor. Yani içiyor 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 o hapları. Daha iki gün önce konuştuk. Ee, değerli seyircimiz de sordu, öyle denk düştü. on altıya çıkmış birdenbire hocam. Birdenbire çıkıyor yani.
Evet.
Tansiyonu ölçüyor on altı.
İlacını kullandığı halde işte fluktasyon, iniş çıkış diyoruz.
Kullandığı halde.
Yani normal e, mesela şeyi yükseltir.
Yani
E, durup dururken e, yani bazı parametreleri yükseltiyor. Neyse, ben değerli izleyicilerimizi çok fazla bu anlamda huzursuz etmek istemiyorum ama bu konuda en doğru bilgiyi kendilerine verecek olan kimdir?
bunu
Doktorlarıdır. Bak ismini de veriyorum. Profesör e, William Elliott.
Bu adam farmakolojinin başında, iç hastalıklarının da başındaki bir yaklaşık böyle yetmiş yaşlarında bir zat-ı muhterem. E, ismini yazsınlar, oradan pat diye şeydeki şeyleri de çıkacaktır.
Çıkar.
Yani bu konuda e, neler yaptığı ve en önemli şey ani kalp krizi geçirme riskini yükseltiyor bu e, tiyazit.
Şu ana kadar hiç iyi bir şey duymadık hocam. Ben yani faydasından çok zararı olan bir e, ilaç olmuş.
Evet, ben işte yani e, bunu bunu doktorlarıyla konuşacaklar. Yani en doğru alternatifi var.
Hocam,
Efendim bunların bir sürü alternatif, o bir ilacı verir. E, mesela şey diyor ki Profesör Doktor William Elliott, stop diyor, stop tiyazit diyor. A R B ile kullandığınız zaman yan tesirleri namütenahi düşüyor diyor, azalıyor. Bunu söyleyen aynı zamanda farmakolog.
hocam inanılmaz bir şekilde bu tarafa doğru özellikle e, dünyanın o en batısı Amerika'dan bu tarafa doğru bir ilgi var.
Evet.
Ben de madem böyle denk düştü haftaya getireyim. E, çok önemli bir e, belge yine açıklamayı getireceğiz hocam. Nasıl iyi ve uzun yaşanır? Ne önermişler? Şimdi söylemiyorum değerli seyircilerimize. Daha detaylı işleyelim. Tam sizin konunuz. Hocam böyle bir şey olamaz. Anadolu toprakları diyorsunuz ya. Ben bunu haftaya bırakayım şimdi.